Herkese merhaba. Bugün size yeni tanıştığınız birini etkilemenin yollarını anlatacağım. Bu bazen sosyal medya üzerinden, yani sanal ortamlarda geçerli olacak. Bazen de gerçek hayatta yüz yüze ya da bir grup içerisindeki tanışmalar için geçerli olacak. Klişeler de olacak işin içinde, psikolojik etkiler de. Karıştıracağız yani anlayacağınız. Bir insanı etkilemek için dikkat çekici biri olmanız gerekmiyor. Çok zengin biri olmanız da. Arabayla müziği son ses açıp gezilmesine de gerek yok. Derin bir dekolteli kıyafet ile oturmanın da. O yüzden bildiğiniz ve toplumda kabul görmüş klişelerden kurtularak anlatmaya çalışacağım. Her insanın zevkleri, ilgi alanları farklıdır. O yüzden mümkün olduğunca bunu göz önünde tutarak maddeler oluşturmaya çalıştım. Başlamadan şunu söyleyeyim. İlk izlenim her zaman önemlidir. Gerek sosyal medya profilleri için, gerek gerçek hayattaki duruşunuz için. Bu bakış açısını es geçmemelisiniz. İlk izlenim için önceliğiniz bakımlı olmaktır. Bakımlı gözükmektir. Sonrası için maddelerimiz geliyor. 1. Özgüvenli ol. Yine her zaman olduğu gibi olmazsa olmaz maddemiz. Kendine güven olmadan, kendine saygın olmadan, kendini değerli görmeden kimseyi etkileyemezsin. İstersen dünyanın en çekici kadını ol, İstersen en yakışıklı erkeği ol, İstersen en lüks ev senin olsun, İstersen en havalı arabaya sahip ol. Kendini iyi hissedemiyorsan hepsi nafile. Anlamsız. Şimdi şöyle yorumlar gelecektir. Hoca sen ver o havalı arabayı bana, bak nasıl kendime güvenim geliyor. Olmaz arkadaşlar. Sen kendini iyi hissetmiyorsan o araba bile sırıtır. Kendini etkileyemiyorken başkasını nasıl etkileyeceksin? Mümkün değil. O yüzden özgüveni yukarı taşımalısın. O yüzden güçlü gözükmelisin. Çok fazla işlediğim bir konu olduğu için bu maddeyi kısa kesiyorum. Bu madde ile ilgili gerekli videoları açıklama kısmına bıraktım. Mutlaka izlemenizde fayda olacaktır. Biz devam edelim. 2. Pozitif gözük. İster baş başa bir görüşme olsun, ister topluluk içinde olsun, ister sanal ortamda olsun, ister gerçek hayatın tam ortasında olsun. Fark etmez. Özgüvene bağlı olarak enerjinizin yüksek olması bir güneş gibi parlamanıza sebep olur. Enerjini yüksek tutarsan sadece bir kişiyi etkilemezsin. Tüm ortamlardan sıyrılırsın. Aynı zamanda birçok başarı da zaten seninle gelir. İş, aşk, mutluluk hepsi enerjiyle gelen kavramlar. Evrene enerji göndermekten farklı ama burada anlatmaya çalıştım. Burada kendi enerjinizi yükseğe çıkartmaktan bahsediyorum. Pozitif olmak, gülümsemek, sevgi dolu olmak, dışarıdan bakıldığı zaman mutlu gözükmek hepsi yüksek enerjiyle olur. Yani diyorum ki yılgın, mutsuz, hayattan istediklerini alamamış, acıların çocuğu görüntüsüyle kimseyi etkileyemezsin. Sosyal medya paylaşımlarında falan yapılan bir hata var mesela. Bakıyorsun gülüyor, neşeli, hayat dolu, süper fotoğraflar. Akşam hava kararıyor, birden hikayeler paylaşılıyor. Bırakıp kaçmak sana yakışır ancak. Senin bir adın yalancı, öbür adın alçak. Ya bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu. Bu değişkenlik nereye kadar? O yüzden çizgiyi bozmadan o pozitiflik hayatının her alanında olmalı. Şimdi de biraz hamle yapacak maddeler.
3. Kibar olun. Bu maddeyi sadece erkekler için algılamayın. Bu madde genel bir madde. Çünkü şöyle bir durum var. Artık farklılaşmak adına kaba olunmaya başladı. Bazen dalga geçilmek için falan yapılıyor. Bazen ilgi çekebilmek için. Ne olursa olsun kötü bir imaj oluyor. Espri olarak yapılıyorsa neresi kötü falan diyeceklerdir şimdi. Şurası kötü. Karşınızdaki kişi sizi tanımıyor. İsterseniz dünyanın en komik insanı olun. Fark etmez. O an yanlış anlaşılma ile komikliğiniz ön plana çıkmaz. Daha önce dişiyle şişe kapağı açan kadın örneğini vermiştim. Hatırlarsınız muhtemelen. Belki çok farklı olmanın ilgi çekeceği düşünülüyor. Ama işte farklı olunacak konu bence o olmamalı. Tabii hoşuna giden erkek arkadaşlarımız da vardır, bilemem. Yorum kısmına benim ilgimi çekerdi yazan çok erkek gördüm ben o videoda. Sonrasında çok sık verdiğim bir örnek. Bazı kadınların diline çok yapıştığını gözlemledim mesela. Başkan ne yapıyorsun ya? Hacı abi şu tuzu uzatsana. Kız arkadaşına kanka diyen erkek görmüştüm. Aman işte ağız alışkanlığı falan demişti. Alışmasın ağzınız öyle şeylere. Kibarlıktan ödün vermeyin. Kadın erkek fark etmez. Kibar olmak her zaman prim yapar. Kibar olmak o ilk izlenimde size karşı tarafı etkilemeniz için bir fırsat tanıyacaktır. 4. Göz teması. Şimdi anlatacağım sosyal medya dışı için olacak. Göz teması bir algı oluşturur arkadaşlar. İlginizi çektiğinin belirtisidir. Diğer yandan konuşuyorsa gözlerine bakmak dinlediğini, önemsediğini gösterir. Siz konuşurken göz teması kuruyorsanız şayet konuşurken dinlediğinin önemli olduğunu gösterir. Ayrıca yapılan araştırmalar insanların gözlerine uzun süre bakıldığı zaman kişiyle duygusal bir bağ kurduğunu söyler. O yüzden göz teması çok önemli. Ama yerinde, ama zamanında, ama abartmadan. Gözlerine gidip uzun süre dik dik bakmak sizi açığa çıkartır ve hatta rahatsız eder. Göz teması kurmak adına size bakılmadan bakılıyorsa yine tedirginlik yaratacaktır. Hatta ilişki başlamadan cepte gözükmenize bile sebep olabilir. Göz temasını abartıp göz harici tüm fiziği incelerken yakalanmanız ise neyse çok hoş olmayacaktır, tahmin edersiniz. 5. İsmiyle hitap et. İnsanlara ismiyle hitap etmek çok önemlidir. İsminin kullanılması, isminin farklı bir sesten duyulması insanın ilgisini çeker. Özellikle sosyal medyada yapılan en büyük hata bence bu. En azından bunun önüne geçmeni sağlar. Daha tanışılmış bir gün sonra. Bebeğim su, ne haber? Nerelerde geziyorsun baby boy? Esmer bomba, sesin çıkmıyor. Şekerparem, şerbetim, ay parçam, nur parçam. Ya ne diyorsun arkadaş? Ne yapıyorsun? Samimi gözükmek adına girdiğin bu haller itici gösteriyor seni. Anla artık. He, aşk yaşıyorsundur. Yakınlaşmışsınızdır çoktan. Söyle istediğini. Ama daha işin başındaysan itici olursun. Bir de ben şuna inanırım. İnsanların ismi özeldir. Boynuna asar, yazılı bardaklar kullanır. Senin ağzında, senin parmaklarında görsün o ismi. Bu etkilemen için iyi bir yöntem olacaktır.
Ayrıca ilk günden canıma, bebeğime bağlamaktan çok daha samimi. O yüzden ismiyle hitap edin. İsim kullanmak güzeldir. İsmini de tam kullanın bu arada. Adı Fatma ise Fatoş'cum ne yaptın ya gibi bir iletişim kurmayın. Gürkoş video yok mu bu hafta? Mesajını hiç hoş karşılamazdım, emin olun. 6. Soru sor. Bir konu hakkında soru sormak yine ilginizi belli etmenize ve karşınızdakinin algısında yer etmenizi sağlayacak bir adım olacaktır. Ama bakın, bir konu hakkında soru sormak diyorum. Nerelisin? Kimle yaşıyorsun? İş kendi işin mi? Araban ne marka? Gibi soruları kastetmiyorum. Bir konu hakkında, bir yorum hakkında sorular sorun. Bu onun düşüncelerini önemsediğinizi gösterir. Önemsenmek herkesin ilgisini çeker. Aynı zamanda iletişim kurma çabanızın olduğunu belli edersiniz. Bu da karşılıklı olması adına samimiyetin artmasına sebep olur. Gittiği bir yer, katıldığı bir etkinlik, elinde okuduğu kitap, karşılaştığınız semt, tanıştıran arkadaş, hepsi hakkında soru sorabilirsiniz. Bu tarz sorular klasik nerelisin, kaç kardeşsin, ne iş yapıyorsundan çok daha verimlidir. Ama tabii kaptırıp klişeye doğru da gitmeyin. Demek okuldan arkadaşısın bizim Mahmut'un. Çok kaypaktır ama severim keratayı. Aa, Tütün Tütüncüoğlu'nun romanı değil mi o? Çok embesil bir tiptir ama güzel yazıyor şerefsiz. Gibi iletişimler sizi geriye götürür. Bir de çok önemli bir tüyo. Yapılan bir hata. Soruyu sadece soru sormak, konuşturmak için sormayın. Gerçekten iletişim kurmak için sorun. Anlatsana neler yaparsın? Bir soru değildir mesela. Hadi sen konuş deyip topu karşı tarafa atmaktır. Anlatsana Türkiye'nin şu anda içinde bulunduğu siyasi durum hakkında ne düşünüyorsun? Bir siyaset programına konuk almadın. İlgisini çekip çekmediğini bilmeden girişmeyin bu tarz sorulara. Bir de çok önemli bir ayrıntı. Birine bir soru sorulduysa, karşılığında bir yorum alındıysa o yorum hakkında bir tepki verilmeli. Tamam, sıra senden geçti, şimdi aynı soruyu ben cevaplıyorum diye konuşmaya devam etmek sizi itici yapacaktır. 7. Daha az konuş, daha çok dinle. Soru sormak üzerine dikkat edilecek noktaları aktardıktan sonra olmazsa olmaz bir durumu aktarmak istiyorum. Karşı tarafı dinlemeniz, onu etkilemeniz için önemli bir fırsattır. Kendinizi anlatmaktan, kendinizi ön plana çıkarmaktan çok daha iyi bir fırsattır hem de. Karşı tarafa iki cümle söz verdikten sonra kendinizi saatlerce anlatmanız onun gözünde yükselmenize sebep olmaz. Tam tersi egonuzun parıldamasına sebep olur. Yıllar öncesinde bir partner programı deney olarak yapıyor. Doğal güzelliği, ortalama bir ruh hali ve görüntüsü olan bir kadın ile buluşturuyorlar bir adamı. Saatlerce sohbet ediyorlar. Güzel vakit geçiriyorlar. Sonra ise çok dikkat çekici, ortalamanın çok üstünde bir seksilikte bir kadınla yemeğe çıkartıyorlar aynı adamı. Kadın saatlerce kendini anlatıyor. Önce görüşmeleri ölçüyorlar. Ortalama olarak belirtilen kadın ile görüşme süresinin daha uzun olduğu ortaya çıkıyor. Yapılan ankette ise ikinci görüşmeyi ortalama olan kadınla tercih ediyor erkek. Yani buradan çıkan sonuç ne? Gittiğiniz restoranı iyi seçmeniz görüşmelerde çok önemli.
<laughs> Yok tabii, işin esprisi o. Karşınızdakini dinlerseniz önem verdiğinizi gösterirsiniz. İnsanlar düşüncelerinin önemsendiğini görmek ister. İşte bu yüzden önemsediğinizi gösterin ki karşınızdakini etkileyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, çok genel hatlarıyla birini nasıl etkilersin onları maddeler halinde aktarmaya çalıştım. Yine her zaman olduğu gibi iş tabii ki sizde bitiyor. Önce kendinize güvenmeniz bu işin en büyük tüyosu. Çünkü her şey insanın içinden gelmesi gerekiyor. Eğer içinden gelmiyorsa, eğer kendine güvenin yoksa göz teması kursan ne olacak, ismiyle hitap etsen ne olacak? O yüzden ne olursa olsun kendinize güvenin, kendinizi geliştirmekten bir dakika bile vazgeçmeyin. Tekrar görüşene kadar kendinize göz kulak olun. Hoşçakalın.